Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. İzmir Bergama'da seksen artı seksen metrekare çelik ev inşaatımızdan bir kere daha selamlaşmış olduk. Bugün yine günlerden dekoratif sıva yaptık. Bu ön kısmın, bir de balkonun, e, balkonun tavanı ayrıca oraları sıvadık. Tabii ki biraz zordu. Şu trapezlerin arası var mesela, orayı doldurduk. Şöyle göstereceğim. Bakın, börtü, böcek, kuşlar yuva yapıp girmesin vesaire diye bu trapez ağızlarını da yine aynı bu mineral sıvayla doldurduk. Bu şekilde güzel bir ayrıntı olmuş oldu bu da. Boyadıktan sonra da derelere hazır hale gelmiş olacak. Buradaki tavanımızı da şöyle göstereyim. Buraları da sıvadım bugün. Verandanın tavanını da sıvadım. Duvarlarını da ayrıca. Burası zor bir kısımdı bizim için. Hem tavan hem saçaklar büyük burada. seksen küsur santim. Bu duvarları da yaptık. Şu demir araları falan çalışmak biraz daha meşakkatli. Onun için ilk buradan başladık ki buralar bitsin. Bir de sıcak cepheydi. Hayli terledim, yoruldum. Yani sesimden de anlaşılacağı gibi az önce daha elimden bıraktım. Saat oldu yedi buçuk. Bu vaziyette çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bakın sıvanın güzelliğini göstereyim size buradan. Zaten yapılmış kısımla yapılmayan kısım tamamen kendini belli ediyor. Şu aşağının betonuna da karar verildi. Bu çevreye şu gördüğünüz sahanlık betonu büyüklüğünde çepeçevre aynı betonu binanın etrafı boyunca devam ettireceğiz. Bununla ilgili malzeme alımı vesaire yapıldı. Onu da yani bu çirkinliği her zaman konu yapan ve de kafaya takan arkadaşlar var. Bunu soruyorlar sürekli. Daha önceden anlatmıştım ama yine de bu sefer söyleyeyim istedim. İnşaatımız artık şekillenmeye, ilerlemeye sona doğru devam ediyor. Tabii ki de kolay değil. Minimum on beş, maksimum yirmi gün zamanımız var daha. Bunun şapı, seramiği, bu betonu, yine dış cephenin bu boyaları, içerisinin zaten alçısı çekilecek, boyası yapılacak.
Seramikler var. Dünya kadar iş var. Yani her geçen gün bir şeyler eksiliyor ama tabii ki de bir ev ayağa kaldırmak, bitirmek kolay değil. Onun için onlarca kalem iş çıkıyor. E biz kendimiz yaptığımız için biraz da zamana mal oluyor. Sağlık olsun. Durumumuz bundan ibaret. Böyle kısa bir çekim yapmak istedim bu akşam. Dış cephe devam ediyor. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Eyvallah.